Merhaba arkadaşlar, benim adım Oğuz. Ben size bugün Saftirik serisinin tüm kitaplarını, yani Jeff Kinney, bu yazarı Jeff Kinney, yani en fazla bu kadar kitabı çıktı arkadaşlar. Kitaplarını istersen bir görün. İşte böyle. İlk önce bu kitabı alalım arkadaşlar. Bu Saftirik'in birinci kitabı. Bu kitap arkadaşlar birinci kitap güzel. Ben bunu okudum. Bütün Saftirik kitaplarını bitirdim arkadaşlar. Bu kitap bir kitap. Yaşıyor arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. on dokuz lira. Arkadaşlar sıra geldi Rodrik Kuralları arkadaşlar. Bu kitap Saftirik'in ikinci kitabı. Güzel. İki Rodrik Kuralları Saftirik. Ben de onu okudum. Oynayan ana karakterleri gösteriyor. Sayfaya bir şey olmuş. Böyle. Bu kitap çok güzel arkadaşlar. Bak burada ne yazıyor? Okuyanlar gülmekten katılacak. Çok güzel arkadaşlar bu kitap. Yani şimdilik size bu Saftirik'in üçüncü kitabı. Türünün son örneği. Üç kitap Saftirik. Burada oynayan ana karakterleri gösteriyor. Böyle bir kitap. Dokuz buçuk Saftirik günlüğü. Gülmekten ok okuyor Saftirik günlüğüne bayılıyor arkadaşlar. Bu da Saftirik'in dördüncü kitabı. İşte şimdi yandık. Dört kitap Kinney. Güzel. Bunda da yaz tatili, keyif falan çıkıyorlar. Yani burada olay, olay, olaylar biraz uzun sürüyor bu kitapta. Arkadaşlar uzun sürüyor. Ben bunu anlamadım yani. Hmm. Bunu da göstereyim. Saftirik'in beşinci kitabı ama bu haksızlık. Arkadaşlar. Şimdi burada oynayan ana karakterleri gösteriyor.
Çok komik yani. Beşinci kitap bu. Çok Saftirik Greg'in okuyucular Saftirik Greg'in günlüğüne yine bayılıyor yazıyor. Sever size. Panik yok. Arkadaşlar bu Saftirik'in altıncı kitabı. Saftirik Greg'in günlüğü. Burada oynayan ana karakterler bunlar. Şimdi böyle güzel. Geçen sene almıştım ben bu kitap. Ah kalbim arkadaşlar. Ya da ah kalbim kimdi? Ben burayı imzamı atmıştım. Burada oynayan ana karakterler arkadaşlar. Böyle bir kitap. Bu çok bu kitapta yani komik hareketlerle annesini sevindirecek şeyler yapıyor. Babası hep ona kızıyor zaten. Babasıyla bir ilişkileri yok arkadaşlar. Yırtılmıştı. Bu Saftirik'in sekizinci kitabı Batsın Bu Dünya. sekiz. Burada oynayan ana karakterler. Böyle bir kitap. dokuz buçuk. Güzel. Yani burada da Greg arkadaş bulma çabasında. Rowley öyle bir kızla çıkıyor ve Greg yalnız kalıyor. Ve Greg böyle kitap yani Greg arkadaş bulma çabasına devam ediyor. Arkadaşlar. Dokuzuncu kitap arkadaşlar. Ben bu kitabı geçen sene almıştım. Annem bana hediye etmiş. Dokuzuncu kitap. Bende bu şans varken. Arkadaşlar bu kitapta şey anlatılıyor. Ben bunu okudum. Burada imzam var. Oynanan para. Bu kitapta şey anlatılıyor. Yani bunda olaylar biraz kısa yani. Hep olaylar kısa. E, bu kitapta da Greg yani bir ihtiyaç saati zorluğu yaşıyorlar. Saatlere falan gidiyorlar. Bunda yani Greg şeylerin alakasına başlanıyorlar işte. Bu da böyle bir kitap. Bu da Saftirik'in onuncu kitabı arkadaşlar. Evet, bunu karşı komşumuz bana benimkine hediye etmişti. onuncu kitap Hapsın diye sevgili günler. İşte. Oynayan ana karakterleri de. Yani bu kitap daha yeni çıktı arkadaşlar.
Yeni çıkan bir kitaptı. Böyle bir kitap. on dokuz buçuk Saftirik Greg okuyorlar. Saftirik Greg'ine bayılıyor belki. Arkadaşlar kendin yap kitabı. Yani kendiniz bir şeyler yapabiliyorsunuz. Tasarlıyorsunuz. Buraya resminizi yapabiliyorsunuz. Burada yani şu arka kısmı boş arkadaşlar. on dokuz buçuk Saftirik Greg'in buraları da kendi tasarlıyorsunuz işte. Film günlüğü. Ben bunu daha yeni bitirdim arkadaşlar. Yeni almıştım. Bunda da yani Saftirik Greg'in bunları şey ama işte Greg'in bir, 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 üç tane film var. Bu kitapta da birinci ve ikinci filmini filmin çekimini anlatıyorlar. Yani oyuncuların gerçek hayatlarını, gerçekten ne olduklarını, gerçek yaşanmış olayları anlatıyorlar arkadaşlar. Resimler, posterler falan. Fiyatı yirmi lira. Yani güzel bir kitap arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi seriyi tam olarak tamamladım. Arkadaşlar. Tamamladım arkadaşlar. Tamamladığım için de işte bana yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar sonra görüşürüz.